Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'deki en önemli konulardan bir tanesi enflasyon. Enflasyonla birlikte artan fiyatlar, bu fiyatlardan ayrışarak normal enflasyondan bile daha fazla artan ürünler. Bu ürünlerin, bu araçların en başında da arabalar, otomobiller geliyor. Türk halkı şu anda otomobil sahibi değilse otomobil sahibi olması giderek imkansızlaşıyor. dört yüz bin liradan aşağı eli yüzü düzgün araç bulmanız imkansız. Diğer tarafta ya arabadan kar ettim, bir liraya aldığım araba üç lira oldu, bunu satayım da karı cebime koyayım deyip e, kar realizasyonu yapan insanlar ise yolun gerisinde kalıp bir daha araba alamayacaklarını realize ediyorlar. Sürekli roket şeklinde Bitcoin'den, kripto paradan bile fazla yükselen bir araçla, bir ürünle karşı karşıyayız. Peki burada gerçekten bir balon var mı? Araba fiyatları eninde sonunda düşecek mi? Yoksa böyle yükselmeye devam mı edecek? Burada problem sadece Türkiye'de mi? Amerika'da bir araba girişimi olarak olan bir insan olarak, arabaları yakından, araba piyasasını, özellikle ikinci el araba piyasasını yakından takip eden bir insan, bir dostunuz olarak size hem Amerika marketini, hem Türkiye marketini, hem de gelecekte ne olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Takipte kalın.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık fütür muhabbeti yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar, beni bu kanalı takip edenler bilir. Ben seri bir girişimciyim. Bir gün kripto parada beni yeni bir proje çıkardığımı duyarsınız. Diğer gün bir inşaat projesine başladığımı, yatırım yaptığımı duyarsınız. Başka bir gün arabalara, başka bir gün başka bir internet veya sosyal medya veya farklı sektörlere yatırım yaptığımı duyarsınız. Son bir buçuk senedir uğraştığım piyasaların başında ise ikinci el araba sektörü geliyor ve Amerika'da geliyor. Zaten bu kanalı takip ediyorsanız daha önce duymuşsunuzdur. Otocarbit nokta com isminde ikinci el Amerikan arabalarını açık arttırmayla satan ve haftada yaklaşık iki yüz bin ikinci el arabayı satışa koyan bir web sitemiz var. Amerikalılara, Avrupalılara, Avrupa'daki Türklere, Uzak Doğulara, Asyalılara Avrupa, Amerika marketini açık arttırma tarzında dolar bazında sunuyoruz ve bu açık arttırmadan e, araba satın alan arkadaşlar, dostlarımız var, müşterilerimiz var. Aynı tarafta yine Amerika'da e, otogaleri e, lisansı sahibiyim. Bir otogalerim var Dallas'ta. Burada da çok üzerine düşmesem de e, Son iki bin yirmi yirmi bir yılında otuz adet araç satılmış. Bugün bu yayına girmeden önce baktım. Yani bu da Amerika'daki ikinci el arabalarla çok yakından ilgilendiğimi size göstermek için bir referans olsun. Şimdi diğer tarafta Türkiye'deki arabaları, dünyadaki ikinci el araba marketlerini takip ediyorum. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Son bir buçuk yılda, hatta iki yılda Amerikan tarihinde hiç olmayan bir olay gerçekleşiyor. Ve Amerikalıların iki yıl önce aldığı arabalar, üzerine on bin, yirmi bin, otuz bin mil koyduğu arabalar, yani elli bin kilometreden fazla sürdüğü arabalar aldığı fiyata satılıyor. Amerika'da genelde şöyledir. Bir arabayı alırsınız, kontağı çevirirsiniz arabanın, bir mil sürersiniz ve aldığınız sıfır arabanın fiyatı bir anda yüzde yirmi, yüzde yirmi beş düşer. Hemen markete koy-, koyduğunuzda o fiyatın altında satılmaya başlar. Devamında ise arabaya her yıl on bin, on mil, on bin mil koyduğunuzda, yani yaklaşık on yedi on sekiz bin kilometre koyduğunuzda fiyatı her sene yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi aralığında düşüşe geçer. Çünkü sürekli yeni arabalar üretilir. Çünkü sürekli yeni arabalar piyasaya girer ve bu arabaları krediyle almak, lease etmek, özellikle Amerika'da arabaları lease etmek çok popülerdir veya krediyle almak veya işte owner finance denilen Amerika'da e, ikinci el satıcıların yaptığı home finance e, yaparak araba almak e, çok popülerdir. Şimdi burada değişen şu oldu. Bildiğiniz üzere koronavirüsü çıktıktan sonra fabrikalar bir durduruldu bütün dünya genelinde. Ve devamında da bu fabrikalar durduktan sonra özellikle Tayvan civarında vesaire Çin'de üretilen çiplerde bir shortage denilen olay gerçekleşti. Yani bir açık oluştu. Üretim artık araba üretimi ile çip, çip üretimi birbirini karşılayamamaya başladı. Binlerce, on binlerce araba fabrikalardan çıktı, Ford fabrikalarından çıktı. Ama uzak doğudan gelen çipler bu arabaların içine yerleştirilemediği için, yetmediği için bu arabalar o fabrikalarda bekler duruma geldi. Tabii diğer tarafta aynı Türkiye'de olduğu gibi Amerika'da da piyasa yapıcılar, bu işin büyük galerileri, büyük dealer galerileri arabaları bazen manipüle ettiler, bazen varken yok gösterdiler, fiyatları yukarıya çıkarttılar. Onların da işine geldi. Bazen araba üreticilerinin de bu balonlaşma işine geldi ve şu anda Amerika'da son bir yılda arkadaşlar bakın burası çok önemli. Son bir yılda dolar bazında ikinci el fiyatları yüzde otuz artmış durumda. Şimdi bunu bir cebe koyun. Amerika'da tarihinde ilk defa bir yılda ikinci el arabaları yüzde otuz artmış durumda. İnsanların evin, garajın önünde duran arabalar yüzde otuz kazandılar. Amerikan borsasında dahi bu para kazanılmıyor. S and P'de falan bile bu para kazanılmıyor. Yani çok ciddi bir enflasyon oluşmuş durumda araba, ikinci el araba piyasasında.
Şimdi diğer tarafta Türkiye'ye dönelim. Türkiye'de ise arkadaşlar araba konusunda şöyle bir olay var. Türkiye'de ikinci el araba ithal etmeniz Türkiye'ye yasak. Ancak yurt dışında bir oturma izniniz falan olacak. Bir iki seneliğine getirebiliyorsunuz. Sonra tekrardan vergisini ödeyip bir şeyler yapabiliyorsunuz falan filan. Çok zor, imkansıza yakın bir araba ikinci el ithal politikası var. Bu da Türkiye marketinin sıfır araç getiren beş altı tane büyük holding tarafından yönetilmesine sağlıyor. Yani Türkiye'de araba piyasası ne yazık ki dünyaya entegre serbest bir piyasa değil. Devlet tarafından taşere edilmiş beş altı tane büyük aile, büyük holding tarafından yönetiliyor. Bu da Türkiye'deki sınırlı sayıda olan araba sayısını giderek artan genç nüfus talebiyle, giderek artan göçmenlerle, giderek artan nüfusla birlikte balon oluşmasına neden oluyor. Yani çok bilindiğiniz bir aslında ekonomik değer, ekonomik bir teori gerçekleşiyor Türkiye'de şu anda. Talep artıyor, talep artıyor. E diğer tarafta arabaların sayısı kısıtlı olduğu için fiyatta patlıyor. Bunun artısına Türkiye'de bir de çok ciddi bir hiper enflasyonun başlangıcındayız. Yani Türkiye'de şu anda yerel değere bağlı olan ne varsa fiyatı düşüyor ama global değere bağlı olan ne varsa buna altın diyebilirsiniz, buna bazen ev diyebilirsiniz, buna bazen iPad, elektronik eşyalar diyebilirsiniz. Bu ürünlerin fiyatları bir şekilde global değerini korumaya devam ediyor. Çünkü abi Türkiye'de de bir Toyota alsanız veya B M W X beş falan alsanız veya Amerika'da alsanız fiyatların en diple aynı olması lazım. Şimdi Amerika'daki fiyatlar belirli, on bin dolarlık bir arabayı örnek alalım. Bunun üzerine son bir senede yüzde otuz değer gelmiş, on üç bin dolar olmuş bu arabanın ikinci eli. Türkiye'ye yansıttığımızda hem bu on üç bin dolarlık yüzde otuz dolar bazında artış gerçekleşiyor. Hem enflasyondan dolayı bir artış gerçekleşiyor. Hem iç talebin artmasından dolayı bir artış gerçekleşiyor. Hem parasının değerini korumak için buraya yatırım yapmaya çalışan, paramı pul olmadan en azından bir araba alabileyim diye bastıranlar buraya geliyor. Hem krediler bir şekilde ucuz tutturuluyor. Hem diğer tarafta kredi bulamayan iş adamları otogaleriler üzerinden, tefeciler üzerinden para devşirmeye çalışıyor. Yani Türkiye'deki araba piyasası tamamen çıldırmış ve kontrolü kaybetmiş durumda. E peki burada ne olacak arkadaşlar? Bu işin sonu nereye gidiyor? Abi ne yazık ki Türk gençlerinin, Türk vatandaşlarının basit bir araba sahibi olması bile engellenmiş durumda. Yani burada e, hükümete bazı arkadaşlar toz kondurmamak için şunu söylüyor. Ya işte vergiler indirirse araba fiyatları düşer. İşte biz bir arabaya üç araba parası veriyoruz, fiyatlar düşer vesaire. Abi vergiler konulsa bile Türkiye'deki ikinci el pazarı globale açılırsa fiyatların en az yüzde kırk düşeceği Türkiye'de kesindir. Ne demek bu? Yani siz Almanya'dan, Amerika'dan, diğer Avrupa ülkelerinden biraz kazalı veya kullanılmayan veya on yıllık arabaları Türkiye'ye normal vatandaşın ithal etmesine izin verirseniz Türkiye'deki bu balon biraz olsun pörsüyebilir. Hatta şu olabilir, aynı bizim Otokarbit'te kurduğumuz sistem gibi Türk girişimcileri, Türk araba tamircileri, Türk otosanayileri yurt dışından arabaları alırlar, tamir ederler Otokarbit üzerinden mesela. Sonra bunu Rusya'ya veya işte Irak'a veya Suriye'ye ihraç edebilirler. Bir katma değer katabilirler üzerine koyup. Ama ne yazık ki burada devlet sadece beş altı tane aileye, holdinge çalışmayı kafaya koymuş. Buradan sadece kafası ağrıtmadan sadece gelir vergisi et, elde ettiği çok temiz bir sistem kurmuş ve bunun hiçbir şekilde bozulmasına, sarsılmasına izin vermiyor. İşte geldiğimiz noktada aslında şu dersi çıkartmamız gerekiyor bana göre. Nerede serbest piyasaya, dünyaya entegre olmaya müsait bir piyasa varsa ve bu birileri tarafından engelleniyorsa, serbest piyasa yerli ve millilik adına engelleniyorsa işte burada rekabet bozuluyor, serbest ticaret kuralları bozuluyor ve işte böyle Türkiye'deki gibi balon oluşuyor abi. Bu balonu yıkmanın e, tek çaresi de bizim bürokratlardan, yani aslında siyasilerden ikinci el araba ithalatını Türkiye'ye açın. Biz de arabaya binmek istiyoruz. Biz de Türkiye'de Türk gençleri olarak orada bir Bulgar'ın iki bin euroya aldığı arabayı Türkiye'de en azından hadi vergisi fazla olsun, nüfusumuz fazla diye enerji tüketimimizi dengelemek istiyorsunuz, bunu anlıyoruz. Ama en azından üç bin dolara yüzde otuz da olsa fazla e, paraya almak istiyoruz diye bir talebimiz olması lazım. Ama ne yazık ki Türk milleti bu konuda da <laughs> her zaman yaptığını yapıyor ve siyasilere hiçbir eleştiri e, götürmüyor. Devletin bu yanlış politikalarını hiçbir şekilde eleştirmiyor. Ve geçen günlerde gördüm bir tane büyük bir galeri sahibi Türkiye'de. Siz de görmüşsünüzdür bu haberi. Yaklaşık beş yüz elli tane arabayı zulalamış abi adam. Çünkü Türkiye'de parası olan adamın parasını koruması için başka bir araç yok. Bakın Türkiye'de şu anda evler de çok ciddi satılıyor. Gayrimenkul konusuna da değinmek istiyorum. Türkiye'de çok ciddi biliyorsunuz gayrimenkul girişimleri olan bir insan olarak. Arkadaşlar bir şekilde kredileri keserek son birkaç senede Türkiye'de müteahhitlerin ev üretmesini, apartman yapmasını engellediler. Muhalefet de bunu gazladı. İşte lanet olsun müteahhitlere, müteahhitler hep zengin oluyor falan filan diye gazladılar. Yılda iki yüz binden fazla ev üretilmesi gereken Türkiye'de yetmiş bin tane falan ev üretilmeye başladı. Ama talep aynı. Nüfus giderek artıyor. Sığınmacılar giderek artıyor. Yurt dışından gelen Türkiye'de vatandaşlık için yatırım yapanlar, gayrimenkul yatırım yapanlar artıyor. Turistlerin sayı, sayısı artıyor. E böyle olunca Bir tarafta da gayrimenkul e, üretimi durunca, bir tarafta da böyle enflasyon olunca insanlar parasını korumak için yeni bir meta ararken, aset ararken e, doğal olarak gayrimenkul fiyatları da patlıyor. Abi çok basit. Çok. Yani burada profesör olmanıza gerek yok. Bir tane olaya kabul etmemiz, daha önceki videoda söylediğim gibi bazı arkadaşlar şaşırmış. İman etmemiz gerekiyor. Serbest piyasayı, serbest piyasa kurallarını kendi minik kurnazlıkların için, kendi günü kurtarma çakallıkların için bozmayacaksın. Eğer bozarken, bozarsan o serbest piyasanın e, görünmez eli diyor ya, o seni öyle bir çarpıyor ki işte bugünkü Türkiye'deki otomobil piyasasının geldiği duruma geliyorsunuz. Benim bu konuda önerim, tekrar söylüyorum, ben diğer e, bu konularda işte yorum yapan ekonomistler gibi veya yorumcular gibi e, günü yorumlayıp kenarıya kaçmıyorum. Burada benim bir önerim var, tavsiyem var. Türkiye'de otomobil, ikinci el otomobil fiyatlarını düşürmemizin birinci yolu, en hızlı yolu Türkiye'de vatandaşlara, sıradan vatandaşa ikinci el yurt dışından otomobil ithalatını serbest bırakacaksın abi. Sonra Türk milleti o piyasayı öyle bir büyütecek, öyle kreatif şeyler yapacak, öyle inanılmaz, öyle güzel ihraç modelleri bulacak ki e, Türkiye, devlet, hükümet şu anda kazandığından iki iki buçuk kat daha fazla vergi kazanacak. Hem vatandaş kazanacak hem devlet kazanacak. Ama bunu isteyebilecek vatandaş, bunun bilincinde olan siyasiler, bunu anlatabilecek düşünürler gerekiyor. Türkiye'de böyle bir düşünür, böyle bir siyasi mantık, zeka, böyle bunu talep edecek vatandaş toplum kitlesi var mı? İşte bunun yorumunu siz sevgili dostlarıma bırakıyorum. Arkadaşlar bakın, dünya bir yere gidiyor. Şu anda özellikle otomobillerde elektrikli otomobil dönemine giriyoruz. Bu chip shortage denilen, yani çip sorununu, çip üretiminin kısıtlanmasını aslında birazcık bu konuya da yoğurabilirsiniz. Ne demek bu? Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Birileri, piyasa yapıcılar, üreticiler, zaten araba üreticilerinin en tepede birbirleriyle ne kadar ortak olduğunu, iç içe girmiş olduğunu bilirsiniz Tesla harici. Şimdi bunlar yeniden bir elektrik devrimine yönelmiş durumlar. Elektrikli arabalar iki bin otuzlardan sonra neredeyse piyasanın yüzde seksenini doksanını oluşturacaklar yeni üretilen arabaların. Böyle olunca da şu anki mevcut içten yanmalı motorları durdurmak için böyle bir hikaye uyduruyor olma ihtimalleri çok fazla. Burada özellikle ikinci el arabalarda büyük galeri sahipleriyle, arkadaşlarımla konuştuğumda hep yorumların buraya gittiğini gözlemliyorum. İnsanlar burada bir oyun olduğunu, bu chip shortage'ının sadece Covid'le açıklanamayacağını yorumluyorlar. Amerikalılar bunu yorumluyor. E böyle olunca abi demek ki burada bir değişiklik olacak. Biz burada kendimizi nasıl koruyabiliriz? Dünyanın gittiği bu noktada nasıl mantıklı adımlar alabiliriz? Hem şahsi olarak hem ülkemizi, Türkiye'yi nasıl koruyabiliriz? Bence iyi stratejiler yapmamız lazım.
TOGG, TOGG diye bir marka üretmek totalle teorik olarak önemli ama bu sadece koca piyasayı seksen beş milyonu altı yüz yedi, şu anda bir milyon T L'yi bulmuştur zaten. bir milyon T L'lik S U V tarzı araba üreten bir markaya bırakmak doğru olmaz. Yarın öbür gün bakın hepimizin ailesi var, annesi var, hastası var, büyükleri var. Bunları hastaneye götürmek için bir genci veya bir dolaşmak için abi veya Türkiye'nin başka yerlerine kız arkadaşıyla dolaşmak için bir gencin araba sahibi olmasını kimsenin engellememesi lazım. Bu en azından bu çağda iki bin yirmi bir yılında bir vatandaşlık hakkı olması lazım. Türkiye Avrupa'da en az kişi başı en az araba sahibi olan istatistiklerde gözüken bir ülke. Bulgaristan'ın falan, Gürcistan'ın hepsinin altındayız. Hem defalarca altındayız. Bunu değiştirmek için en başta söylediğim gibi siyasetçileri biraz zorlamamız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, umarım otomobil sektörü hakkında dünyada, Amerika'da, düşünceme göre Türkiye'de neler oluyor size anlatabilmişimdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ki aramızdaki samimiyet giderek artsın ve bu tür videolar çekerek kafa açmaya devam edelim. Sevgiler, saygılar.